Umut doluyum, çok heyecanlıyım.
Çok güzel, çok güçlü kızlar tanıdım.
Burada olmak benim için bu kadar başarılı kadınla, ümit dolu bir ortamda bir arada olmak, kız kardeşi hissetmek gurur verici bir şey.
O kadar güzel, o kadar başarılı kadın var ki onlarla hep beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Geleceğin kadın liderleri biziz, ışığımız daim olsun.
Eski mezunları ve eğitmenleri görünce sanki kendimi geleceğimde izliyormuşum gibi hissediyorum. Bu gerçekten çok heyecan verici. Ben de artık bir kadın lider adayıyım.
Buradaki diğer doksan dokuz kadınla bir arada olmak, geleceğin kadın liderlerinin bir parçası olmak benim için gurur verici bir şey.
Hayattaki amacım iz bırakmak ve iz bırakılmasına vesile olmaktı. Bugün KAGİDER'le bu izi bırakma yolunda devam edeceğim.
Geleceğin Kadın Liderleri etkinliği benim için hem umut dolu hem de heyecanlı bir süreç olarak başladı. Tüm G K L ekibine teşekkür ederim.
Seçilen yüz genç kadından biri olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
G K L tamamen bana kadının gücünü, dayanışmayı ve birlikte ne kadar iyi olabileceğimizi aslında hissettiriyor.
Böyle programda yer almaktan ve kadınların refahını, ihtiyaçlarını bu kadar önemseyen ve yükseltmek isteyen bir topluluk içerisinde bulunmaktan dolayı çok memnunum. Katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum.